Öncelikle bir alış faturası işlemi yapalım. Sonra bir satış faturası işlemi yapalım. Sonra alış ve satış iade faturaları işlemleri yapalım. Faturalar kısmında mouse'un sağ tuşuna basarak yeni diyorum. Alış faturası diyorum. Kimden aldıysam onu seçiyorum. Ne aldıysam onu seçiyorum. Ne kadar aldım yazıyorum. on adet on liradan alalım. Kaydet dedim. Çıktım. Şimdi bu faturanın iadesini keselim. Alış iade faturası. Mouse'un sağ tuşuna basarak yeni alış iade faturası dedim. Kimden aldıysam onu seçtim. Ne aldıysam onu seçtim. Geri iadesini yapıyorum. Kaçtan aldıysam. Kaydet dedim. Bu ürünün geri iade faturasını kesmiş oldum. Aynı şekilde satışını da yapalım. Mouse'un sağ tuşuna bastım. Yeni satış faturası. Kime sattıysam onu seçiyorum. Ne sattıysam onu seçiyorum. Kaç tane sattıysam adetini giriyorum. bir liradan olsun, on lira yapsın. Kaydet dedim. Satış faturasını kestim. Şimdi satış iade faturasını keselim. Mouse sağ tuşuna basıyorum. Yeni satış iade faturası diyorum. Kime iade edeceksem onu seçiyorum. Ne iade edeceksem onu seçiyorum. Miktarını yazıyorum. Kaydet dediğim zaman da bu ürünün satış iade faturasını kesmiş oluyorum.